Öldü mü bu? Oğlum ne yap ne yapıyor Toğru? Toğru Toğru.
Beni boyuyor. Beni boyuyor. Beni boyuyor. Beni boyuyor. Beni boyuyor.
Ekrana
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ne yaptı? Çivi mi çakıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yeter, yeter, yeter.
Bak şu lobinin şu lobinin kalitesine baktım, tamam mı?
Ama kanka bak, yetim döven otuz bir var takımında.
<laughs> Yetim döven. <laughs> Oğlum yetim döven otuz bir hangi gerizekalı?
Sol şey.
Abi Akif abi koymuş.
Solkay mı? Anasını.
Abi abi abi. Oğlum
Bu anımızı ölümsüzleştirelim.
Hadi.
Nasıl yapacağız abla onu ben?
Abi gürültü zaten benim.
Rap yapayım, ne
<laughs> Rap yap.
Rap değil pop yapıyoruz ya.
Sen düzgün bir giriş yap. Havalı bir giriş.
Al sana havalı işte. Dünyanın en havalı şeyi cami mikrofonu.
Taş köprü sarımsak geldi.
Operatör almış geri gitmiş.
Of ya eşek ya.
Ver lootuna bakayım.
Selam vermek istemiş.
Hayır ya, bir de kalk yapıyor. Kadıköy Boğaz sanki bak. Anneni.
Ne oldu?
Baba. Baba ne yapıyorsun ya?
Yarım saat oldu ses.
Ya ayak sesini hissettim. Oyundan mı geliyor diyorum. Bam bam böyle bir şey platformdayım ya. Titreşim geldi. Ben bunu sürelim. Var mı yanıma atlayacak bebek? Bir de piyasa istiyorum. Lütfen.
Hadi gidelim.
Oğlum Las Vegas'ta da burada yapıyorlar böyle çöllerde. Mülteci kampı lan o. Benim de benim. Ben sağ yapacağım, sen sol yapacaksın. Anladın mı? Çapraz çok güzel gözükecek. Hadi git ileriden.
Aa, hızlı öfkeli Paul Walker ayrılık.
Hayır sen sağ yap. Aynen. Aynen. Kodum senin ehliyetini s- kanka.
Lan nasıl yapacağız?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Hadise var.
Saçmalık bence.
Sahne performansı dedin mi hadise?
Çıkar bu arada.
Abi Hayko Cepkin mi ya?
Ne oluyor lan?
Lan beyler lan abi.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Oradan nasıl içiyor?
Bekle dur dur. Bir dakika ben geliyorum. Toru. Toru uyandırma servisi gel.
Ne ne?
Şuna bassana, anasına sövsene şunu ya. Soundpad'le.
Bana
Senin o ananı Ahmet çocuğu. Sen eğer Ağustos'ta buraya geldiğinde yazmazsan senin o ananı, avradını, ablanı, teyzeni, karını tek tek söylüyorum Ahmet. Hadi.
Tadı kaçtı bu işin.
Oğlum böyle bir...
Lan sanki.
İslam'a putperest ineklerden fayda yok.
Böyle...
Ananın a gibi girerim senin. Çocuğu seni. Başa sokup da bisiklet gibi kullandığımın evladı seni.
Oğlum Ne oluyor?
Kara köpek seni. Kafanı orakla senin. Tırpan sapı sokarım. A koyduğumun dinsiz pezevengi. İmansız o çocuğu. Putperest kavat seni.
Oğlum yeter lan.
Boynuzunu s*** lavuğu seni.
Kavat seni. İndir elini ananı s**teş.
Dur dur şunu.
Bu ne oğlum? Hayatımda duymadığım
YouTube'un selam var. Sağda YouTube'un selam var. Çok çok selam var. YouTube'un diyorum.
Aa,
Gelse başta. Her...
Arkadan kasla kasla geliyor bak.
Ya biraz bu çocuk hakkında konuşalım ya.
Abi ne olur konuşmayalım, yalvarırım ya.
Saç tıraşı hakkında ayrı bir konuşmak istiyorum. Arkadaş ekibiyle önümüzdeki günlerde atarım bir tane dump, görürsünüz orada. Bir resim çekilmemiz lazım diyorum hani. Ama diyorum önünü kapatman lazım. Anladın mı? Böyle aptal gibi olmaman lazım. Abi kapanmıyor. O, o iş çok zor ya dedi. Denedik denedik kapama, kapatamadık. Böyle takıldı. Bütün düğün böyle takıldı bu çocuk. Yani nasıl rahat ediyor onu da bilmiyorum bunun içinde.
Abi senin evde gömleğin varmış medium.
Evet.
Dedik ki onu giy dedik. Yok kanka ya diyor, benim kaslarım belli olmaz onda diyor.
Bedava yaptırdım saçı. Barış abi kafası sağ olsun.
Bedavaya yaptım saçı diyor. Hiç parasını ödedik.
Paramı geri istiyorum.
Allah kahretsin.
Abi tam orada durdursana.
Yapma ya.
Abi bunun öncesinde ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Gitti gitti yanlış yeri çekiyordu. Başka adamı çekiyorduk. Dedim lan değil. Adamı çekiyordu.
Oğlum siz mal mısınız?
Sonra soruyor ya Oğuz diye.
Abi inşallah silmişsinizdir onu ya.
Aldınız mı kaydı?
Belanızı.
Oğlum al- almış olsaydınız Alihan koyardı ulan yanlış şey diye. Yapardı o.
Başka bir tanıdık bir de çıkabilirdi.
Bu otelde kaldığımız yerde abi bütün her şeyi senin odaya yazdık, haberin var mı?
Evet var. Çıkarken bir hesap ödedim. Ödediğim hesap hesap değil.
Halı yandı diye ekstra charge ettiler ya.
Ulan p*** evlatları. Neden benim damat odasındaki halıyı yaktınız?
Doğru söylüyor.
Sigara içen bir tanesi yakmış kanka. Halıyı yakmış. Thor bize böyle rahatlatıcı bir müzik açsana ya. Yok. Var mı böyle bir şey? Rahatlatıcı anlayışım bu mu? Geri zekalı. Tamam hadi geçin şuraya bir resim çekelim. Toplu olsa video başı. Bak şurada herkesin kareye sığması lazım. Aile fotoğraf, tamam mı? Hadi geç. Düzgünce. Düzensiz. TikTok'ta twerk atmayı bırak da s*** geri geç şu fotoğrafın oraya.
Gözlerinde kaybolan.
Bak güzel. Güzel.
Çok iyi oldu ya.
Güzel güzel. Herkes çıktı. Herkes bir şey. O an sesini açan gerizekalı kim?
Ne bileyim abi.
Ananı. Bu müziğe aç. Rahatsız herif.
Oğlum terse mi sıktım lan ben?
Ne yaptınız lan kardeşime?
Sen geri...
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Geri zekalısın. Ne yapıyorsun?
Şimdi sese geldim şimdi. Şimdi sese gelmedim mi Ahmet?
Cam sesine geldim ben de yaralı.
Bak.
Zombi öldürüyorum.
Gel bak şurada yaptığımız işin bir ciddiyetinin farkına var artık.
Olayın ciddiyetini kavra lan.
Bunlardan biri deli mi acaba? Ben
Başka polis olduğunu iddia eden var mı?
Ben- Polis abi ben.
Ney?
Nasıl yani?
Ben kanıtlayabilirim hatta.
Eyvah kanka.
Kanıtlayayım, kanıtlayayım ben.
Nasıl yani polissin kanka sen?
Oğuz abinin evine gittim.
Ben
İlk gece Kerim abinin evine
Başkanım! Başkanım bana güveniyor musun başkanım? Bana geldiler. Hemen sağ tarafıma yüklen. Sağ tarafıma yüklen. Herkesi ben kurtardım bu köyde.
Kanka, salak olmayın.
Seni de ben kurtardım.
Salak olmayın.
Deniz'i ben kurtardım. Ben şu an açıkladım.
İşte bu. Oğlum bir tane mültecinin lafına niye inanıyorsunuz a**ına koyayım siz?
Ama deli çıktı ya.
deli, Geri zekalı. Delisin sen.
Gitti. Beni s**ler başkanım idare edin bu gece lütfen. Kurtaramayın.
Ben
Anasını s*** delisini s*** bu köyün. Ya sattık amına koyayım. Ben dedim Gülsüm'le İyi Günay bir tanesi delidir dedim. Ya arkadaşlar bana bak, bana odaklan, bana odaklan.
Sen kimsin? Sen...
Ya oğlum siz niye ben niye Hürrem Sultanlarına döndü burası ben anlamadım ya.
Herkes aynı
Abi
Sen, sen niye böyle tipsizsin ya?
Lan burası harabeye döndü. Habir harap ha, harem.
Konuş artık.
Harem, mahrem.
Harem harem.
Mahr hareme dön.
Harem,
Üçüncüsü nerede? Bak o da burada. Lan geçsene önüme.
Buradayım.
Oğlum siz ayrı bir
Pardon, pardon.
Arçon Sala nereye gidiyor?
Kanka gelsene şuraya.
Ya Arçon abi ya.
Oğlum o ben- Gerizekalıya bak gerizekalıya.
Ben bir şey söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Üçünüz neden birbirinize benziyorsunuz?
Evet abi. Abi evet burada bir sıkıntı var.
Çalışan aldık biz.
Arçon bir gel, Arçon bir gel. Ben, ben, bir gel bana gel, bana gel. Bak var.
Yeni çalışan Kenan gelmiş abi yeni çalışan olarak.
Arçon Gel bir gel gel.
Sen kimsin?
Bak üç inci arkan dön.
Gittim hiçbir şey demedim.
Arkan dön.
Siz, ben kadın
Tabelaya bak. Tabelaya bak.
Oro...
Oğlum daha yeni mi gördün?
Kim yaptı bunu?
Kanka biz biz şeyde mutluyduk ya. Bizim neydi halı sahanın adı? Oğlu halı sahaydı galiba değil mi? Öyle bir şey olması.
O, ben mi yaptım?
Kanka.
Ben mi yaptım?
Ben yapmadım.
Aptallaşma.
Yapan yapan kimse o.
Kim yaptı?
Dediğim gibi yeni bir video olacak. Çanta Chat'te size selamlar vardı. Güzel bir güzel an itibariyle topluca bir beğeni tuşlan. Bu bizim editör bu arada. Yolu kapatmanın ma...
Oğlum bak telefon lan bak.
Abi şampuan var mı? Yok sabunmuş bu da. Bu da mı sabunluk oğlum? Kerim ha.
Kanka yeter bak yeter şu sabun sal.
Sabun kelimesini kullanmasana ya, gizli yapmışlar Sakın bana bir daha sen ne
Arçon, sen ne yapıyorsun? Arçon, Arçon şu an ne yapıyorsun?
Nasıl?
yapıyorsun deme bak.
Bence hiç bakma, sadece sabun ve şey muhabbeti var şu an. Anlamadım bir şekilde.
Sabunum düştü.
Bu gerizekalı niye buraya çıktı? Aptal s*** S**tir git şeytan putperest seni. Emir'cim ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi abi, nasıl olsun? Şarkı söyleyeceğiz bakalım.
Bu kafayla mı?
Böyle
Senin kafanı s**.
Vay be, tek başıma oturuyorum ya.
Hancı bana oradan sar üç beş ne var ha? Koyarım, sar bir şey sar bana çabuk.
Tamam kardeşim.
Oğuzcum.
Bu imam mısın sen?
Abi.
Bu lavuk kim abi?
Abi yanlış anlama da ben X'e bastım, direkt seni oyuncu olarak raporladım ya. Yüksek ihtimalle ban yiyeceksin. İyi eğlenceler.
Karabük artık Karabüllük olmuş diyorlar.
Evet.
Ne kadar komik ya.
Bir verse daha söyle. Oğuz'un adını geçir. Yemin ediyorum. Kara... Nerede yaşıyorsun?
Ankara.
Ankara'da. Karabük'ten Ankara'ya türü bile sana verir. Bak o kadar diyorum.
Abi küfür bozar mı?
Ya saat kaç?
Abi olmaz.
Bozmaz. Bozanın a- koyayım. Devam.
Baba geliyor baba.
Oğuz kaç ananı.
Basarken sema karanlık, Oğuz'un basan çok. Gidip Oğuz'a koy. Ankara'da deniz, ben de Oğuz'a basmak için göt
Daha çok hoşuma gitti.
Bir göt yok. Oğuz'un göt basıyorum, bu sayfa kalbi kurutur. Bastım unuttum, tenimi kuruttum, bu şiirdeki tek bulutum. Üstüne bas Oğuz içini mutur. Kahpe Oğuz'dan yüzüme do. Oğuz'un kaldı aşkım, mevsimimiz kış artık.
Ne oluyor lan?
Ama ağzına sağlık. Bir şey de diyemedim. Çok güzel söyledin ya. Lanet olsun ya. Niye bu kadar güzel söyledin? Biraz süre ver ya.
Çok zor şeyler yaşıyorum ya. Bu şişelerin içinden ne çıktığından çok ananı senin bak. Kanka. Ananı. Lan oğlum s*** lan bu ne? Vallahi billahi çok sinirlendim.
O ne amına koyayım ya. Amına diyorlar. Amına diyorlar.
Impostor şüphelendiğin var mı? Beynine basayım.
Kanka var. Gel.
Gel. Ama yirmi beş saniyesi var ona göre.
Kırmızı kimse O zaman bekle, şurada pusalım biz. Reed. Geliyor geliyor geliyor. Ses geliyor. Reed ses geliyor. Reed ses geliyor. Kaç. Reed atlattık. Geri zekalı çoban.
Çoban kaybetti yolunu koyunları.
Gel gel. Ben bulacağım sana. Ben kırmızıdan şüpheleniyorum. Bu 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 bundan şüpheleniyorum.
Ana
İyiyim hala nasıl ya?
Yanlış yere atladım ya.
Masaya Amigocuğum hoş geldin. Masaya nasıl demeyecek elimi vurdum ama.
Aleykümselam.
Selam abi.
Nasıl bab baba amigocuğum böyle olacaksın, anladın mı?
Aleykümselam.
Elim masaya vurdum.
Masaya vurdum.
Kanka sen racon sahibi bir adamsın.
Dedim ki dedim ki
Buraya iki Malatya çok. Önce bir tanesi gitsin tamam. Konuş gel.
dedim ki amigo dedim ki çay yapacaksın dedim bana. Çak.
Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Ama öyle kısık kısık konuş tamam mı abi, anlaşılmaz.
Sesi boğazım ağrıdı, boğazım ağrıdı.
Bana anlatmana gerek yok kardeşim, ben gözlerimle gördüm zaten her şeyi.
Gördüm, gördüm.
Tabii tabii ya.
Dedim, dedim canım benim dedim, reisim dedim bak.
Değil mi değil mi?
Ee?
Çayı dedim yap kaçak.
Allah Allah.
Yaptı.
Sonra uyandı.
Barış abi çıksana.
Ananla geleceğim buraya.